Bölüm 17. Gebelik sonlandırma işlemleri. Hastamızın gebelik sonucunu kaydedebilmek için ve yerelde hem de bakanlıkta sonlandırabilmek için gebelik bilgileri kısmından gebelik sonucuna tıklıyoruz. Açılan sayfada görüldüğü gibi gebelik sonucuna ait bilgilerin doldurulabileceği kısımlar mevcuttur. Yeni diyelim. İşlem tarihi bilgisi girilir. Gebelik sonlanma tarihi bilgisi girilir. Gebelik sonlanma tarihi tespit tarihinden önceki bir tarih olmamalıdır. Çok eski açık kalmış gebelikler ya da sorunlu gebeliklerde bu hata sık sık yapılmaktadır. Tespit tarihinden daha önceki bir tarih gebelik sonucuna yazılıp gebelik sonlandırılmaya çalışmaktadır. Böyle bir durum söz konusu olduğunda sonucumuz bakanlığa ulaşmayacaktır. Gebelik sonucunu girerken bakanlıkta gönderilmiş olan bir sonuç var mı? Gebelik hala aktif mi? Hasta kartı menüsünden hastanın gebeliğiyle ilgili durum kontrol edildikten sonra gönderilebilir. Bakanlıkta girilmiş bir gebelik sonucu olduğu halde biz de ekstradan yerelde bir gebelik sonucu kaydı girip bakanlığa göndermeye çalışırsak gebelik başlatmadan sonlandıramazsınız uyarısını almış olacağız. Ya da tespit tarihinden daha önceki bir tarihte gebeliği sonlandırmaya çalışırsak yine aynı uyarıyla karşı karşıya kalacağız. Gebelik sonucu bilgisi: doğum, isteyerek düşük, kendiliğinden düşük, ölü doğum, sahte gebelik, yanlış girilmiş gebelik olabilir. Yanlış girilmiş gebelik bilgisi göndereceksek, yani bakanlıkta açmış olduğumuz gebelik işlemini tamamen sonlandıracaksak, gebelik sonucuna yanlış girilmiş gebelik yazdıktan sonra doğum yöntemi diğer, doğuma yardım eden diğer sağlık personeli, gerçekleştiği yer diğer olarak doldurulacak. Canlı doğan bebek sayısı, ölü doğan bebek sayısı 0 olarak bırakılacak ve kaydedilip ardından bakanlığa gönder butonuyla gönderilecektir. Bu işlemden sonra bakanlıkta açık olan hatalı bilgi mevcut olan gebelik bilgisi tamamen sonlanacaktır. Bu şekilde açık olan gebeliği sonlandırıp doğru bilgilerle yeni gebelik kaydı oluşturup bakanlığa gönderebiliriz.
Eğer normal bir şekilde bayan doğum yapıp gebeliğini sonlandırdıysak doğum, normal doğum, ebe hemşire, ikinci basamak, birinci basamak, bayan hangi kurumda doğum işlemini gerçekleştirdiyse kurum seçilir. Canlı doğan bebek sayısı bilgileri girilir. Ölü doğan bebek sayısı varsa ölü doğan bebek sayısı girilir ve kaydet butonuna tıklandıktan sonra gebelik sonlandırma işlemi başarıyla tamamlanır.